Polat Alemdar. Peki bu karakteri kim canlandırdı? Necati Şaşmaz. Peki Necati Şaşmaz nereli? Elazığ. Elazığ'ın plakası ne? yirmi üç. Peki Kurtlar Vadisi Pusu'nun yirmi üçüncü bölümünde Polat ne diyor?
Kim git sırtından bıçakla dedi.
Sırtından bıçaklamak. Peki bir insanı kimler sırtından bıçaklar? Mecazi anlamda. Çekemeyenler, kıskananlar, yetmedi, yediremeyenler, beyin ölümü gerçekleşmiş olanlar, paranın kölesi olanlar, saymakla bitmez. Hiçbir kanıtı olmayıp biri hakkında algı operasyonu yapmaya ne denir? İftira. İftira kaç harfli? altı. Peki Mehdi kaç harfli? beş. altıdan beş çıkarsa kaç kalır? bir. Peki bu iftirayı atanların beyin yaşı yoksa bir mi? Arkanıza yaslanın ve algı operasyonu nasıl yapılırmış hep birlikte öğrenelim. Öncelikle yapmanız gereken bir hedef belirlemek. Çünkü neden? Çekemeyen, kıskanan, pislik birisiniz. Belirlediğiniz hedef halkın sevdiği, kültürlü, ahlaklı ve işlerinde başarılı olan birisi ise doğru kişiye hedef almış oluyorsunuz. Çünkü neden? Başarılarını kıskanan, kendine yediremeyen bir pisliksiniz. E bir de bu işi yaparken bolca iftira, bolca yalan söylerseniz pislik olmanın hakkını vermiş oluyorsunuz. Bu işi sosyal mecrada yapmak istiyorsanız, bütçeniz de varsa hedef aldığınız kişiyi sizin gibi kıskanan, çekemeyen, pislik birisiyle yapabilir veya yaptırabilirsiniz. Evet, sonrasında da daha etkileyici, daha pislik, daha karaktersiz olmak istiyorsanız bot hesaplar kiralayıp Twitter'dan istediğiniz kadar bot tweet attırabilirsiniz. Evet, başardınız. Ama neyi? Hedef aldığınız kişiyi daha fazla insana sevdirdiniz. E peki siz algı yapmak istediniz. Yalan bilgilerle de ispatlamak istediniz. Ama hedef aldığınız kişiyi böyle yaparak daha fazla güçlendirdiniz. E sonuç olarak siz neyi ispatlamış oldunuz? Ne kadar pislik olduğunuzu. Vatan sevdalısı adam gibi adamdır Necati Şaşmaz. on beş Temmuz'da diğer bazı sanatçılar gibi korkaklık yapıp sözde vatan sevdalısı olanlar meydanda yoktu. Ama vatanına göz dikenlerin hakkını vermeye giden bir adam vardı. O da Necati Şaşmaz'dı. Herkes haddini bilecek, yedirmeyiz. Tek bildikleri şey çamur at izi kalsın. Aslında bu onlara ezberletilmiş aşağılık bir taktik. Necati Şaşmaz'ın kendini ispat etmeye ihtiyacı yok. Kim görmüş kötülüğünü, yanlışını? Anca iftira, anca karalama. Yedirmeyiz. Neymiş efendim? Necati Şaşmaz zikir çekerken yakalandı. Ne yaptı?
Uyuşturucu partisinde onlarca kadınla mı basıldı? Ağabeyimizi yedirmeyiz. Zikir bahçesi cennet bahçesidir. Zikir, hatırlamak, almak, zihinde tutmak, unutmamak anlamında Kur'an kaynaklı bir terimdir. Tasavvufta zikir kendisine sıklıkla atıf yapılan bir kavramdır. Zikirin terimini de anlamını da Google'da bulabilirsiniz. Usta hiçbir yerde Mehdi olduğunu söylemiyor. Veya oğlu kendisinden büyük yaşlı insanların elini öptürdüğüne dair veya yaşlı insanların oğluna abi dediğine dair bir kanıt, bir video, bir fotoğraf, bir ses kaydı maalesef yok. Sadece Necati Şaşmaz ustamızın o güzel zikir görüntüleri var. Mehdi olmasak da Mehdi oldun derler.
Alem şaşar, Necati Şaşmaz.
Merhabalar. Azerbaycan'dan selamlar. Ustanın yanındayız. Alem şaşar, Necati Şaşmaz.
Azerbaycan'dan salamlar. Ustanın yanındayız. Alem şaşar, Necati Şaşmaz.
Necati Şaşmaz ustamıza yapılan haksızlığın karşısındayız. Alem şaşar, Necati Şaşmaz.
Kocaeli'den selamlar. Ustanın yanındayız. Alem şaşar, Necati Şaşmaz.
Necati Şaşmaz ustanın yanındayız.
Sivas'tan selamlar. Ustanın yanındayız. Alem şaşar, Necati Şaşmaz.
Daima ustamızın yanındayız ve ağabeyimizi de hep savunmaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Dünya şaşar, Necati Şaşmaz. Avusturya'dan selamlar.
Kıbrıs Lefkoşa'dayız. Necati abimizin her daim yanındayız.
Anlayacağınız e, alem şaşar, Necati şaşmaz. Makedonya'dan selamlar ve saygılar.
Yapılan bu haksızlığa e, bir dur dememiz lazım. Çünkü herkes biliyor bu hayatta. Yani bu alem şaşar, Ne- Necati şaşmaz.
Merhaba, Azerbaycan'dan selamlar, saygılar. Ee, ben de bir Kurtlar Vadisi hayranı olarak boş duramadım ve bir video çekmek istedim. Ee, her daim Necati Şaşmaz'ın yanındayız. Her ne olursa olsun Necati abinin yanındayız. Alem şaşar, Necati Şaşmaz.